Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.
Merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenimiz iki gün sonra akciğerlerin çalışma şekliyle ilgili deney yapacağımızı ve bununla ilgili malzemeler getirmemizi istedi. Ben de deneyle ilgili malzemeleri hazırlarken bu konuda bilgimin az olduğunu fark ettim. Eve dönünce ödevlerimi bitirip sonra bu konuda araştırma yapmaya başladım. Acaba akciğerlerimiz nasıl çalışır? Akciğerlerimiz göğüs boşluğumuzda bulunan, nefes alıp vermemizi sağlayan en büyük organlarımızdandır. Nefes alıp vererek havadaki oksijeni almamıza ve vücudumuzda oluşan zararlı karbondioksit gazının dışarı atılmasına yardımcı olur.
Akciğerlerin temel görevi bu gaz alışverişini sağlamaktır. Biri sağ, diğeri solda olmak üzere iki tanedir. Kalbimiz de göğüs boşluğunun sol kısmında olduğu için sol akciğerimiz biraz daha küçüktür. Akciğerlerimiz göğüs kafesinin içinde nefes alınca genişleyen, nefes verince büzülen bir yapıya sahiptir. Nefes aldığımızda ağzımızdan veya burnumuzdan geçen hava boğazımızdaki yutak ve gırtlaktan geçip soluk borusuna doğru yol alır. Soluk borusu bronş adı verilen iki yola ayrılır. Bu bronşlar bronşçuk denilen daha küçük dallara ayrılarak akciğerlerimize yayılır. Bronşçukların ucunda üzüm salkımlarına benzeyen alveol denilen hava kesecikleri bulunur. Soluk borusundan geçen hava bronşları, sonra bronşçukları, oradan da alveolleri doldururlar. Alveol denilen hava kesecikleri kılcal kan damarları ile çevrilidir. Alveollerin içindeki havada bulunan oksijen, kan damarlarındaki karbondioksitle yer değiştirir. Böylece vücudumuzun ihtiyacı olan oksijen alınır, vücudumuzda oluşan zararlı karbondioksit gazı alveollere dolar ve nefes verirken bir miktar havayla beraber bronşçuklara, oradan bronşlara, sonra soluk borusuna ulaşarak gırtlak ve yutağa geçer, yine ağız boşluğundan dışarı atılır. Göğüs kafesinde akciğerlerin altındaki büyük kubbe şeklindeki kas yani diyafram kasılıp gevşeyerek nefes alıp vermemize yardımcı olur. Ayrıca göğüs kafesimizdeki kaburga kemikleri ve arasındaki kasların kasılıp gevşemesi sayesinde göğüs boşluğumuz genişleyip daralabiliyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Her bir akciğerimizde üç yüz milyon kadar alveol vardır ve alveollerin tamamen şiştiğinde kapladığı alan altmış metrekare kadardır. Akciğerlerimiz ise yaklaşık dört litre havayı tutabilir. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kurbağalar prens mi?
Merhaba arkadaşlar. Başlıktan da anladığınız gibi bugün kurbağaları tanıyacağız. Ben biraz özelliklerini anlatayım. Sonra yeryüzünde birer prens olup olmadıklarına birlikte karar verelim, olur mu? elli beş ayrı türünden emin olunan bu canlılar Antarktika hariç tüm dünyada yaşıyorlar. Ağaçlarda, toprakta, suda, çölde, yani her ortamda yaşayabiliyorlar. on ile otuz yıl arasında ömürleri var. Hepinizin bildiği gibi dilleriyle avlanıyorlar. Uzun olan arka ayakları sayesinde çok uzun mesafeyi zıplayabiliyorlar. Suda ise parmak aralarındaki perdeler sayesinde kolayca yüzebiliyorlar. Su kenarlarında, çimenlik alanlarda kolayca görebildiğimiz bu arkadaşlarımızı eminim hepiniz yakından sevmek için elinize almaya çalışmışsınızdır. İtiraf edin, bu çok kolay olmamıştır.
Peki neden kurbağaları yakalayamıyoruz?
Neden biliyor musun? Kurbağaların işitme duyuları çok güçlü olduğu için çevrelerindeki en küçük kıpırtıyı algılayabilirler. Bu yetenekleri sayesinde avcı yılanlardan da kaçabiliyorlar. Araştırmacılar son kırk yılda türlerinin yüzde üçünden fazlasının tükendiğini söylese de Güney Brezilya yağmur ormanlarında yedi yeni tür keşfedilmiş. Zehirli hayvan deyince aklımıza yılan, akrep gibi canlılar gelse de aslında biliyor musunuz? Dünyada en zehirli hayvan zehirli ok kurbağaları imiş. Bir insanı felç edebilir ya da derisindeki zehir yüz elli insanı aynı anda öldürebilirmiş. Endişelenmeyin sakın. Bu türün asıl yaşadığı ülke Orta Güney Amerika. Şimdi size çok ilginç bir bilgi vereceğim. Kuzey Amerika'da ağaç kurbağaları sadece kış uykusuna yatmıyor, kendilerini donduruyorlarmış.
Nasıl yani?
Toprak yüzeyine yakın yaprakların altında çevrelerindeki her şeyle beraber donuyorlar. Araştırmacılara göre kanlarında doğal antifriz varmış. Yaklaşık dört hafta kalpleri dahi atmadan bu şekilde kalıp havalar ısınmaya başlayınca hiçbir şey olmamış gibi canlanıyorlar. Çoğu zaman dikkatimizi çekmeyen, sadece çizgi filmlerden ya da masallardan tanıdığımız bu minik varlıklara Allah'ın böyle mucizevi yetenekler vermesini insan merak ediyor doğrusu. Kurbağalar bu dünyada niye vardır ki diye geliyor mu bazen aklınıza? Küçücük canlıların mükemmel yaradanını görmemiz için olabilir mi? Bakın yeryüzünün muhteşem düzeninde yapılan en basit bir insan müdahalesinin sonuçlarıyla ilgili bir gerçek hikaye anlatıp bitireyim. Yaklaşık seksen yıl önce Güney Amerika kara kurbağalarından bir kısım Avustralya'ya şeker kamışları böceklerini yesinler diye getiriliyor. Şimdilerde ise bir milyon kilometreye yayılmış ve yaklaşık iki yüz milyon kişilik bir ordu haline gelmişler.
Dişilerin bir seferde yirmi bin yumurta bıraktığı düşünülürse bu normal. Yavru ve yetişkin hepsi zehirli olan bu tür Batı Avustralya sınırına dayanmış. Yaban hayvanları bunları yedikleri için ölüyorlar. Böylece doğal denge bozuluyor. Şimdi bu ülkede çoluk çocuk insanlar diğer hayvanlar tamamen yok olmasın diye mücadele ediyor. Anladınız değil mi? En küçükten en büyüğe her varlık nasıl da mükemmel yerleştirilmiş evrenimize. Kurbağalar prens mi bilmem. Ama bu dünyada her varlığı çok değerli yaratmış Rabbimiz. Öyle değil mi? Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bak, çiz, öğren. Üzüm çizelim.
Hmm, salkım salkım üzümler. Ne kadar da lezzetli görünüyorlar değil mi? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kuru üzüm yemeyi ihmal etmeyin. Çünkü o aklı kuvvetlendirir, balgamı giderir, sinir sistemini kuvvetlendirir, yorgunluğu giderir, ahlakı güzelleştirir, gönlü hoş eder, kaygıyı giderir. Haydi arkadaşlar mutfağa. Önce kuru üzüm atıştırmaya, sonra da annemizle birlikte üzümlü kek yapmaya. Kolay gelsin.
Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yıldız Çocuk kanalımızın spor aktiviteleri bölümünden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Umarım spor yaparak sağlığımızı dinç, kuvvetli bir şekilde tutuyoruz.
Biliyorsunuz ki spor hayatımızın vazgeçilmez öğelerinden, yaşam biçimlerinden birisidir. Spor yaparak kan akışımızı hızlandırabiliriz, vücudumuzu daha dinç tutabiliriz, psikolojik anlamda daha rahatlayabiliriz ve boş zamanlarımızı sporla daha aktif ve verimli bir şekilde kullanabiliriz, değerlendirebiliriz diyelim. Dedikten sonra bugün e, futbolda basit ama etkili arkadaşlar beş tane hareketi göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk hareketimiz arkadaşlar yön değiştirme hareketi. Karşımızda bir futbol topu var ve karşımızda bir küçük bir engel var. O engeli rakibimiz olarak düşünelim. Evet, rakibimiz üzerine doğru doğru giderken bir anda topu yana çekip arkadaşlar golü atabiliriz bu şekilde. Evet, bu hareketi tabii ki içe doğru da yapabiliriz. Evet, rakibimizin üzerine giderken bir anda sola doğru çekip aynı şekilde hareketi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer hareketimize geçelim. Ee, step over hareketimiz arkadaşlar. Step over hareketi yani topun üzerinde bir anlamda ayağımızla yuvarlak çizme. Ben şimdi bu hareketi yapıyorum. Bu hareketi kim yapıyor daha çok? Ronaldo çok fazla yapıyor. Ee, başka aklımıza gelen mesela daha siz düşünebilirsiniz kimler yapıyor acaba bu hareketi. Ee, arkadaşlar evet, topu uzattıktan sonra evet ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir anda topu sağa sola doğru çekip hareketi gösteriyoruz. Burada amaç karşı rakibimizi sevgili arkadaşlar yanıltmak. Yani onu geçmek, çalımlamak vesaire. Üçüncü hareketimiz arkadaşlar rulet hareketi. Rulet hareketini kimden biliyoruz? Maradona. Eskiden e, biraz yaşı ileri olanlar bilir Maradona. Maradona bu hareketi çok yapardı. Evet, rulet hareketi. Hareketi gösteriyorum. Evet, bakın görüyorsunuz. Evet, topun üzerinden geçip golumu atıyorum arkadaşlar. Hareketi tekrar gösteriyorum. Bu hareket dediğim gibi Ronaldo çok yapıyordu. Evet, topu evet görüyorsunuz bakın. Hop. Hareket bu şekilde. Sevgili arkadaşlar diğer hareketimiz fake hareketi. Fake, fake hareketini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu hareket yine bir yanıltma hareketidir. Evet, gösteriyorum. Şut çeker gibi yapıyoruz ama şutu çekmiyoruz. Rakibimizi geçiyoruz. Uzatıyoruz. Yana doğru çekip hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Minik minik hareketlerimizi yaptık arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Her birimiz birer yıldız sevgiyle parıldarız. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Kalplerimiz pıt pıt atar, iyiliğe yelken açar. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Gözlerimiz hep gülümser, yeryüzüne umut eker. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Yüreğimiz sevgi dolu, yollarımız barış yolu. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Gökyüzü kadar geniştir rengarenk hayallerimiz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. Dünyayı güzelleştiren yıldız çocuklar bizleriz. La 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 la. La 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 la.